Merhaba arkadaşlar, şu an dur, heh, tamam. Arkadaşlar, şu an 2000 izlenme olmamıza sadece 49 kişi kaldı. Haydi arkadaşlar, azıcık YouTube'a girin. YouTube'a girin ve 49 kişi, son 49, son 49 arkadaşlar. Bir 5 güne falan yapacağımı düşünüyorum ya da 4 gün, 3 gün, 3 gün rekor oluruz arkadaşlar. Ne olur abone olun, like atın, izleyin, beğenin. Videoları boşuna atmıyorum arkadaşlar ben. Bu arada yeni bir tane video gelecek, efsane. Onu izlemeyi unutmayın. Haydi görüşürüz ben. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 2000 görüntülenmeye geleceğimiz için çok mutluyum arkadaşlar. Özel video gelecek arkadaşlar. Çok iyi bir fikrim var. Görüşürüz.